Değerli dostlar, merhabalar herkese. Evet, zaman soyut bir kavram. Zaman çok süratli bir şekilde gelip geçiyor. Bugün Ramazan'ın kaçıncı gün oldu bilmiyorum ama galiba Ramazan'ın yarısından fazlası gitti. Az bir vakit kaldı. Allah-u Teala nice Ramazanlar nasip etsin. Nice kendisine itaat edebileceğimiz, ibadet edebileceğimiz daha çok bereketli ömürler nasip etsin. Bugün e, şehir mezarlığına geldim. E, başta muhterem babamın e, kabrini ziyaret etmek ve diğer yakın aba ecdadımız, tabii birçok yakın akrabamız burada meftun. Bu vesileyle bütün burada e, dünyasını değiştirmiş, ahirete göçmüş bütün ehli imana birer Yasin-i Şerif, birer Fatiha, üç İhlas hediye etmek suretiyle vazifemizi icra ettik. Allah-u Teala hepsine rahmet eylesin. Hepsinin mekanları cennet olsun. Yani tabii ölümden ders çıkarmak lazım. Bizler yani netice itibariyle bu dünyada hepimiz birer faniyiz. Birer misafiriz diğer bir tabirle. Allah'ın aziz misafirleriyiz. Geldik, yaşadık, yaşıyoruz. Daha ne kadar ömrümüz var onu bilemiyoruz. Ama şu kesin iki kere iki nasıl dört ediyorsa, şurada meftun olan bütün herkes gibi biz de bir gün toprakla buluşacak bedenimiz. Bir gün bizim de kabristanda bir evimiz olacak. Allah-u Teala Bizleri salih ve bahtiyar kullarından eylesin. Yani bundan sonraki ömrümüzü kendi nefsi için değil, hususen Allah'a itaat ve ibadet noktasında hak ve hakikatin, merhaba abi, uğurlar olsun. Hak ve hakikatin, hak ve hakikate bir ömür vakfeden bahtiyar kullarından eylesin. Nefis ve şeytanın destelerine kapılarak şuursuzca oluşabilecek çirkin ve fena hallerden bizleri muhafaza etsin. Bunlardan ötürü Cenab-ı Hakk'a sığınıyoruz. Netice itibariyle onun inayetine muhtaç bir şekilde ona doğru yol arıyoruz. Hiç kimse evlatlarına, malına, mülküne, çevresindeki insanların çokluğuna itibar etmesin. Zira insanoğlu tek başına ölecek, tek başına diriltilecek ve tek başına hesaba çekilecek. Onun için her şeyi ardımızda bırakıp gideceğiz. Her şeyi ardımızda bırakıp gideceğiz. Allahu Teala bizleri affetsin kardeşlerim. Dünya hayatı ahiret gerçekliğini göz önünde bulundurarak yaşanmalıdır. Dünyanın bütün saltanatı da senin olsa, dünyanın bütün zenginliği de senin olsa, muktedir olsan ne yazar? Neticede bir gün bu beden bu toprakla buluşup çürüyecek. O nedenle dünyadayken Allah adına güzel işler yapmak lazım, öyle değil mi? Allah adına güzel işler yapmak lazım. İnsanın en büyük sermayesi dünyadayken işlediği güzel amellerdir, salih amellerdir. Allah bizleri salihlerle beraber yaşatsın, onlarla beraber diriltsin. Bakınız şöyle bir mezarlığı göstereyim size. Evet, nasıl oluyor bu?
Neyse dönmedi. Yapamadım. Bunlar da bizim gibi birer canlıydılar. Bizim gibi yeryüzünde gezdiler, dolaştılar. Yediler, içtiler. Dünyanın lezzetlerini tattılar. Ama hepsi dünyada kaldı. Hepsi dünya son bir bakışla elvada, elvada edip ahirete göçtüler. Aynı akıbet bizi de bekliyor. Aynı akıbet bizi de bekliyor kardeşlerim. Allah sonumuzu hayretsin. Bu vesileyle herkesin Ramazan-ı Şerif'ini tekrar tebrik ediyorum. Ne olursunuz dünyanın fani lezzetlerine aldanmayın. Allah'ı bütün hücrelerinizle Allah'a itaat ve ibadet etmeyi ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.